Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarımızı sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.